Genel Başkan yardımcılarımızı bekliyoruz.
Tamam.
Onlar da gelince başlayacağız.
Topu içerisine şöyle alırız.
Başkanım siz de şöyle buyurun.
Evet, buyurun. Hazırsak tabii.
Hüseyin Bey hazır mıyız? Hazırız, başlayabiliriz.
Tamam.
Peki. Teşekkürler. Değerli basın mensupları, öncelikle ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Bugün Saadet Partisi'ni ziyarete geldik. Merkez Yürütme Kurulu toplantımızda almış olduğumuz kararla birlikte 4 siyasi partiyi, bugün Saadet Partisi'ni önümüzdeki hafta pazartesi ve salı günleri de Cumhuriyet Halk Partisi, Gelecek Partisi ve Deva Partisi'ni ziyaret etme kararı aldık. Şunu söyleyeyim, yani bugün Türkiye toplumunun, Türkiye halklarının büyük ekonomik kriz yaşadığı bir dönemden geçiyoruz. Ve Türkiye'nin bu mevcut durum karşısında, Türkiye halklarının, Türkiye toplumunun bu mevcut durum karşısında bir çıkışa ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Ve bu çıkışta büyük bir ihtimal elbette ki muhalefet partilerinden bekleniyor. Ve biz de bu sorumluluk çerçevesinde siyasi partilerle görüşüp Türkiye'nin geleceği açısından, Türkiye halklarının, Türkiye toplumunun geleceği açısından bir çıkış bulma yollarını görüşmek ve istişare etmek üzere bu görüşmeleri gerçekleştiriyoruz. Öncelikle Saadet Partisi'ne teşekkür ediyoruz. Bugün bizi burada konuk ettiler, ağırladılar. Teşekkür ederiz heyetlerine, heyetimiz adına. Ancak şunun bilinmesini isteriz ki bugün Türkiye'nin gerçekten bir erken seçime ve acil bir seçime ihtiyacı var. Çünkü artık Türkiye yönetilemiyor. AKP ve MHP koalisyonunun Türkiye'yi ne hale getirdiği, ne duruma getirdiğini hepimiz çok yakından görüyoruz ve buna tanıklık ediyoruz. Çok derin bir yoksulluk yaşanıyor. İnsanlar aç ve perişan ve bu çıkışın büyük bir olasılıkla erken seçimle de çözülebileceğine olan inancımızı bir kez daha ifade etmek istiyoruz.
Ve bu toplantıların önümüzdeki günlerde yapacağımız görüşmelerin de bir erken seçim olasılığına katkı sunacağını ümit ediyoruz. Şöyle bir teklif de sunduk Sayın Başkan'a. Özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalefet partilerinin ortak bir önergeyle seçim talebinde bulunmasının da faydalı olacağına inanıyoruz. Bunu eğer diğer siyasi partilerle de ortaklaşırsak, önümüzdeki günlerde yılbaşından sonraki dönemde meclis açıldığı zaman bir seçim önergesiyle meclisin gündemine getirmeyi de hedefliyoruz. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum Sayın Başkan'a. Şunu da sizler merak ediyorsunuz muhtemelen, siz sormadan biz söyleyelim. İYİ Parti ile görüşme talebinde bulunmadık sevgili arkadaşlar. Şu anda bizim gündemimizde İYİ Parti ile görüşme yok ama diğer siyasi partilerle bu görüşmelerimiz devam edecek diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben de öncelikle Saadet Partisi'ne bu görüşme talebimizi kabul ederek bizi burada ağırladıkları için teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'nin içinden geçtiği ağır şartları burada elbette uzun uzun anlatacak değiliz ama içeride etraflıca konuştuk. Gerçekten çok zor bir dönemden geçiliyor. Bu zor dönemin faturasının doğrudan halkın büyük bir kesimine çıkarılacağını ve çıkarılmakta olduğunu görüyoruz. Bundan önceki politikalar, bu politikaların faturası da yoksulluk ve açlık olarak, işsizlik ve sefalet olarak halkın büyük bir bölümüne çıkarıldı. Şimdi biz bir çözüm için ne yapılabilir arayışındayız. Muhalefet partilerine burada sorumluluk düştüğünü toplumun geniş bir kesimi zaten görüyor, biliyor ve dile getiriyor. HDP de bu sorumluluğun gereği olarak bu görüşme turunu başlattı. Bizim başka elbette görüşmelerimiz, çeşitli meslek örgütleri ve emek örgütleriyle de görüşmelerimiz var ama bu görüşme turuna da özel önem veriyoruz. Biraz önce Pervin Başkan'ın da ifade ettiği gibi öncelikle bu krizin bir siyasi kriz, bir yönetememe krizi olduğunu düşünüyoruz. O nedenle çözümün de öncelikle siyasi olduğunu savunuyoruz. Siyasi çözümün de ilk adımının, en önemli adımının halkın hakemliğine başvurmak olduğu kanısını taşıyoruz. Bunun dışında ama erken seçim önerimiz dışında halkın bu enkazın altında kalmasını önleyecek Ortak çalışmaları nasıl birlikte yürütebileceğimiz konusunu da gündeme getirdik. Yani muhalefet partileri halkı bu yıkımdan koruma konusunda da ortak hareket etmenin yollarını aramalıdırlar. Bu konuda da istişarede bulunduk ve bize göre en önemlisi toplumsal barıştır. İktidar ayrıştırma, kutuplaştırma ve düşmanlaştırma politikalarıyla varlığını sürdürmek projesini, stratejisini koruyor. Hatta daha da derinleştirecek gibi görünüyor. Biz de diyoruz ki siyasi çıkışın ön şartı gerçekten büyük barış, toplumsal barıştır. Bu büyük barış, toplumsal barış iktidarın dayandığı temelleri de, zemini de büyük ölçüde ortadan kaldıracaktır. Bu görüşmelerimizin toplumsal barış arayışına ciddi katkı sunacağına inancımız var. Benim de söyleyeceklerim bunlar. Bu krizden siyasi çözümlerle çıkma konusundaki umudumuzu koruduğumuzu görüşmelerde de güçlü bir şekilde dile getirdik. Halkımıza bu konuda da böyle bir mesajı vermeyi görev biliyoruz. Evet, buyurun Sayın Başkanım.
Evet, efendim ben de teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensupları, biraz önce HDP Başkanlık Divanı ile bir mensup arkadaşlarla bir görüşme yaptık. Böyle bir talepte bulundular. Son zamanlardaki gelişmeleri, özellikle de ekonomik sahadaki derinleşen kriz hakkındaki fikirlerimizi gündeme getirdik. Kendileri getirdiler. Biz de kendi fikirlerimizi dile getirdik. Ülkemiz demokratik bir ülke. Demokrasinin temeli de farklı görüş ve kanaatlere sahip olan siyasilerin bir araya gelip meseleleri mütalaa edebilmeleridir. Eğer bu mütalaa yapılamıyorsa o ülkeye demokratik bir ülke dememek mümkün olmaz. Elbette farklı fikirler olacaktır. Değişik fikirler olacaktır. Ben bundan dolayı bizi ziyaretlerinden duyduğum memnuniyeti de kendilerine ifade ettim. Burada da bir defa daha dile getiriyorum. Parlamento mutlaka aktif olmalıdır. Demokrasinin gereği yerine getirilmelidir. Ve bunun gereği olarak da biz bir araya gelip meselelerimizi mütalaa edecek ortamı her zaman oluşturmalıyız.
Seçime yaklaşıyoruz. Elbette çok uzun bir zaman sonra değil. Yani 1,5 seneden daha az bir zaman kaldı. Kararı iktidar verecek, Sayın Cumhurbaşkanı verecek veya meclis böyle bir karar, erken seçim kararı alabilir. O da mümkündür. Ama bugün içinde bulunduğumuz sıkıntılardan kurtulmanın yollarını da bu istişarelerle araştırıp geliştirmekte siyasilerin üzerine bir vecibe olarak düşmektedir. Bundan dolayı ben tekrar teşekkür ediyorum. Bu çalışmaların ileride bütün siyasi partilerle yapılmasının da bir gereklilik olduğunu vurguluyorum. Hepinize bugün bizlerle beraber olduğunuz için teşekkür ediyorum. Yalnız hemen hoşunuza gitmeyecek bir konu var, onu da söyleyeyim. <laughs> Soru almayacağız. Bu kadarla iktifa edeceğiz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Fotoğraf.
Fotoğraf heyetle birlikte mi?
Aldık. <laughs> Buyursunlar birlikte bir...
Ha, ortada fotoğraf istiyorlar.
Tamam, tabii tabii buyurun.
O zaman şöyle, evet.
Evet. Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun, buyurun.
Buyurun başkanım. Sayın Başkanım.
Buyurun, buyurun.
Yok, hayır, lütfen.
Sonra işte bir sene sürdü. Yaklaşık 2,5-3 sene önce kaba inşaatı bitmiş olarak. Evet, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Fotoğraf alabilir miyim?
Aldınız ya.
Daha önce bulundunuz mu Sayın Başkanım?